Bir pencerem kırık camım, veren Allah alır canım. Nice sürer benim halım, sabahlarım hayal olur. Bir pencerem kırık camım, veren Allah alır canım. Nice sürer benim halım, sabahlarım hayal olur. Urfa'nın çoğu mekanlarında da sahne almış. Mersin olsun, e, hani iller arasında da sahne almış bir insanız. Hayatımız böyle geçiyor. Sıkıntılı dönemler hani biliyorsunuz tabii. Az çok.
E, klip çıkarmışsınız bu pandemi sürecinde. Çıkardığınız klipten bahseder misiniz?
Bir hani duygusu var. Müzisyen e, kardeşlerimizin cidden bu duyguyu yani tatmasını isterim. Güzel yerlerde olmasını isterim. Güzel bir duygu, heyecan verici bir duygu. İnsanların o güzel bakışı, hani insanların en başta da hani beğenişi, hani böyle güzel olmuş deyişi. Hani ne bileyim çok hani mutlu ediyor insanı. Hani bu bir şeref ki hani biz bu mevkilere gelebildik. Hani destekçilerimiz olsun, sevenlerimiz olsun ki. Ne mutlu ki bugün hani böyle yerlere gelebildik diyebilirim.
Müzisyen olmak biliyorsunuz yetenek işi. Siz bu yeteneğinizi nasıl keşfettiniz?
Bu yeteneğimi ben nasıl keşfettim? İşte hani bizim önceden eee, akraba seviyesinde olan bir eee, aile dostumuzun oğlu vardı. İşte ben hani orada burada oku falan filan. Ya dedi senin sesin çok güzel. Hani sen bir yerlere hani gelebilirsin. Cidden hani, hani bu yeteneği hani görebiliyorum. Öyle derken hani eee, kısa keselim. O kendisi de hani müzisyen, enstrüman falan hani çalıyordu. Bir yıl boyunca ben kendisinden özel olarak ders aldım. Çoğu zaman abi işte ben yapamıyorum falan filan. Ya sen yaparsın işte bak işte bu kadar hani yerlere geldik çıkarsın edersin derken beni bu gibi yerlere getirdi. Tabii ki de çok zor yönleri var. Hani bugün müzisyen olmak, insanları anlamak, okuduğun şarkıyı hani karşındaki kişiye yansıtabilmek, hani duyguyu aktarabilmek. Tabii ki de bunlar hani herkesin işi değil. Herkesin hani yapabileceği bir yetenek değil. Ben bu işi ve ben e, yaptığım etkinliklere ve olsun hani yaptığım müzikleri severek, sahneye alırken bile hani severek e, çıkıyorum o sahneye. Hani severek bir şarkıyı yani okuyorum. Her şey bu devirde hani para değil.
İş değil. Bir işi severek yapmak gerekiyor. Biz de severek yapıyoruz. Kendilerini nasıl olursa olsun kaliteli yerde duyursunlar. Her zaman kaliteli yerde duyursunlar. Hani hiçbir zaman unutmasınlar ki hiçbir çabanın, hiçbir hani cefanın sonu boş değil. Olacak. Bak bugüne kadar biz de zorluk çektik. Hani yeri geldi hakkımız yenildi. Yeri geldi hani çıktığımız sahnede ücret dahi almadık. Ki bir yerlere gelebilmek için. Açık konuşayım. Hani belki bize hani kızacaklar, belki bize hani zor olacak. Urfa gibi bir yerde zor ya. Hani bir yere gelmek, hani bir mevkiye ulaşmak çok zor.
Yeter.
Yeteri kadar destek verilmiyor. Hani bugün e, mekan sahipleri olsun, örnek veriyorum hani belediyemiz olsun. Yok yani hani yeterli bir destek alamıyoruz. Mesela e, konserlerimiz oluyor. Şehrimizin insanlarını çıkarmak varken biz yabancı sanatçılarımızı getirtiyoruz. Oysa ki bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi ki bize aradı, bizi hani şereflendirdi, biz orada da aldık hani konser. Hani bunu Şanlıurfa'mızın yapması bize ayrı bir duygu katardı ama biz Şanlıurfa'mızdan öyle bir hani beklenti bekleyemiyoruz. Yok çünkü. De, tabii ki de hani söylüyorum ama emin olun ki hani bir destek olmayınca hani az da olsa bir e, nasıl anlatabilirim? Çok değişik hani duygular. Yani kısacası bir desteğimiz yok. Şanlıurfa'nın müziğe karşı bir desteği yok. Açık ve net yani. Şanlıurfa'nın müziğe desteği yok.
Peki o zaman şöyle sorayım. E, Klibinizde Urfa'ya yer verdiniz mi?
Müze olarak yer verdim.
Sadece müzeyi mi verdiniz?
Sadece müzeye hani yer verdim. O da görsel olarak. Yani mesela ben Şanlıurfalıyım tamam. Hani diyorlar ya insan aslını inkar etmemeli. Aslımızı inkar etmiyoruz. Şanlıurfalıyız. Ama hani müzisyenlere karşı bir destek olmayınca insan içinden de gelmiyor ya. Böyle bir tanıtım yapayım edeyim de. Olmuyor yani. Durabildik. Hani müzisyen olarak tek işim müzisyenlik olsaydı emin olun ki ayakta duramazdım. Bizden daha daha kötü olan enstrüman ve solist kardeşlerimiz var. Abilerimiz var. Büyüklerimiz, ustadlarımız var. Benim tek işim hani müzisyenlik olmadığı için yine Allah'a binlerce şükür ayakta durabildik. Ama gel gelelim ki hani devlet tarafından pandemi sürecinde destek denilirse çoğu müzisyene verilmedi. Hak edilen müzisyene verilmedi. Bir pencerem kırık camım, Veren Allah alır canım, nice sürer benim halım. Sabahlarım hayal olur. Kısa ve özet geçelim.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz size.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim, gösterdiğiniz emeğin, gösterdiğiniz çabanın arkasında durun. Bilin ki hiçbir emek boş olmaz. Herkese hayatında verdiği emek kadar başarılar diliyorum. Başka da hiçbir şey demek istemiyorum. Akşam olur, hüzün çöker, içerimde sızım kalır. Vakitli vakitsiz geçer, sabahlarım hayal olur. Düşlerimden gitmez halin, vurdum duymaz tavırlarım. Yarım kaldı uykularım, sabahlarım hayal olur. Veren Allah alır canım, nice sürer benim halim.